Hoş geldiniz Yaşam Sokağı videosuna.
I'm not like that, but they wanna stop and search for a pack on man. Can't lie, man, darted, karate. They
2. Dünya Savaşı dünyanın en kanlı savaşlarından biriydi. Ama sadece bununla yetinmedi. 2. Dünya Savaşı dünyanın en kanlı liderini doğurdu. Adolf Hitler. 1919'da Alman İşçi Partisi'ne üye olmasıyla başlayan politik yaşamı bu partinin 1920'de Nasyonel NSDAP dönüşmesiyle devam etti ve 1921'de parti başkanlığına yükseldi. Hitler'in şansölye seçilmesi için önündeki engel 1925'ten 1932'ye kadar vatansız statüde olmasıydı. Bu engeli kaldırmak adına dönemin İçişleri Bakanı ve aynı zamanda Thule Cemiyeti'nin üyelerinden olan Bakan Dietrich'in yaptığını atamayla Berlin'de bulunan Brunswick temsilciliğine atanarak devlet memuru statüsüne koalisyon hükümetinin başkanlığına atanmasıyla şansölye oldu. 1934'te Cumhurbaşkanının makamıyla devraldı ve Führer adında bir devlet başkanlığı makamı yarattı. Devlet ve hükümet başkanlarının Führer ünvanını kullanarak bir arada yürüttü. Diktatörlüğü 30 Nisan 1945'te intihar etmesiyle son buldu. 1 Eylül 1939'da Polonya seferi ile Avrupa'da 2. Dünya Savaşı'nı başlattı. Savaş boyunca askeri operasyonlarla yakından ilgilendi ve Holocaust'un sürülmesinden merkezinde yer aldı. Hitler, Almanya'da 1. Dünya Savaşı sonrasında yaşanan büyük buhrandan güç kazandı. Propaganda ve etkileyici bir dille alt ve orta tabakanın ekonomik istemlerine ümit veriyordu. Bunun yanında da belli bir seviyede milliyetçilik, Nazilerce yeniden tanımlanan sosyalizm, antisemitizm ve antikomünizmi de sunuyordu. Ekonominin tekrar kurulması, yeniden silahlandırılmış bir ordu, totaliter ve faşist bir rejimle Hitler Almanya içerisindeki düzeni yeniden tesis etti ve güçlü bir ülke yarattıktan sonra saldırgan bir dış politika izleyerek Alman yaşam alanını genişletmek amacıyla Polonya'ya saldırdı. İttifakı ile birlikte Avrupa'nın büyük bir bölümünü, Asya'nın ve Afrika'nın büyük bir bölümünü işgal etti. ABD'nin 2. Dünya Savaşı'na müttefiklerinin tarafına katılması ve Kızıl Ordu'nun ilerlemesiyle Alman ordusu gerilemeye başladı. Sovyet güçlerinin 23 Nisan 1945'te Berlin'e girmesiyle Almanya'nın yenilgisi kesinleşmişti. Hitler, işgal altındaki Berlin'de eşi Eva Hitler ile yeraltı sığınağında 30 Nisan 1945 günü intihar etti. Cesedi vasiyeti üzerine takipçileri tarafından yakıldı. Alfred Jodl'un 20 Mayıs 1945'te imzalayıp ertesi gün yürürlüğe giren temsil belgesiyle Büyük Alman İmparatorluğu son buldu. Hitler'in saldırgan dış politikası Avrupa'da 2. Dünya Savaşı'na patlak vermesinin ana nedeni olarak kabul edilir.
Onun Yahudi karşıtı politikaları ve ırkçı ideolojisi aşağı ırk mensubu olarak gördüğü en az 5,5 milyon insanın ölümüne neden oldu. Nazi yetkilisi Hans Frank, Alois'in annesinin Steiermark eyaletinin başkenti Graz'da Yahudi bir aile tarafından temizlikçi olarak işe alındığı ve ailenin 19 yaşındaki oğlu Leopold Frankbein'in Alois'in babası olduğunu öne sürdü. O dönemde Graz'da Frankbein soyadına sahip biri yoktu ve Leopold Frankbein varlığına dair hiçbir kayıt bulunamadı. Ayrıca Steiermark'ta Yahudilerin ikamet etmesi yaklaşık 400 yıldır yasa dışıydı ve Alois'in doğumundan 10 yıl sonrasına kadar yeniden yasal hale gelmedi. Bu nedenle tarihçiler Alois'in babasının Yahudi olduğunu iddiasını reddetti. Yani Hitler bir Yahudi çocuğu değildi. Hitler'in çocukluk ve gençlik yıllarına bakarsak Adolf Hitler 20 Nisan 1889'da tarihinde Almanların yoğunlukta olduğu Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı Yukarı Avusturya'nın Braun kasabasında o sıralarda gümrük memuru olan Alois Hitler ve Alois'in 3. eşi, aynı zamanda 2. derece kuzeni ve evlenmek için kiliseden izin aldığı Clara Ploetz'in oğlu olarak doğmuştur. Alois'in 6 çocuğundan dördüncüsüdür. Avusturya vatandaşı olarak doğmuştur ama kendisinin Yahudilikle bir bağlantısı yoktur. İsmi eski Almanca'da asil kurt anlamına gelen Adolf akrabaları arasında kısaca adı ismiyle biliniyordu. Adolf yakın çevresi arasında 1920'lerin başından itibaren Wolf takma adını kullanırdı. Hatta bu durum Avrupa kıtasındaki çeşitli merkezlerin isimlerinde de etkili oldu. Doğu Prusya'da Wolf Feinstein, Fransa'da Wolf Schultz, Ukrayna'da Werwolf gibi isimler de kullanıldı. Yasal olarak Hitler soyadı ile dünyaya gelen Adolf'un babası tarafından gelen atalarının erkek bireyleri Hitler soyadına sahiplerdi. Amerikalı gazeteci William Shirer, Nazi İmparatorluğu adı kitabında Hitler'in soy ağacı ve soyadı konusunda şunları yazmaktadır. Hitler'in büyük babası Johann Georg Hitler gezici bir değirmenciydi. Aşağı Avusturya'da köy köy gezerdi. 1824'te ilk evlenmesinden 5 ay sonra bir oğlu oldu. Ama ne çocuk annesi yaşadı ne de çocuk yaşadı. 18 yıl sonra oğlu oldu. 4 yılda çalışırken Stornes köyünde 47 yaşındaki bir köylü kadın olan Maria Anna Strobel evlendi. Bu evlenmeden 5 yıl önce 7 Haziran 1837'de Mariana'nın gayrimeşru bir çocuğu olmuş. Adını Alois koymuştu. Çocuk sonradan Adolf Hitler'in babası oldu. Alois'in babasının her ne kadar kesin kanıtlar yoksa da John Hitler olması ihtimali çok büyüktü. Ne olursa olsun Johann kadınla evlenmiş ama bunun gibi olaylara uygulanan geleneğe aykırı olarak çocuğu meşrulaştırmak zahmetinde kalmamıştı. Çocuk Alois Strobel olarak büyüdü.
Anna 1847'de öldü. Johann Hitler bu ölümünden sonra 30 yıl ortalıktan yok oldu. 84 yaşında Val d'Hiver Veritra kasabasında yeniden ortaya çıktı. Bu sefer adını Hitler diye yazıyordu. Bu noterle 3 şahit huzurunda kendisini Alois Scribble babası olarak kaydetti. Adolf Hitler'in askerlik dönemine bakacak olursak Hitler Batı cephesinde albay komutasındaki 16. Bavarian Yedek Piyade Alayı'na verilmiştir. 1. Ypres Muharebesi'ne katılmıştır. Fransa ve Belçika'da 16. Bavaria Yedek Alayı karargahında haberci olarak aktif hizmette bulunan ve düşman ateşine maruz kalan Hitler, yanındaki diğer askerlerin aksine yemeklerden ya da zor koşullardan asla şikayet etmemiştir. Bunun yerine sanat ya da tarih hakkında konuşmayı tercih etmiştir. Hitler şiirler yazdı, Ordu Hak gazetesi için bazı karikatürler ve eğitsel çizimler yaptı. Görevini gazetesi için yaparken gösterdiği süratli ve başarısı nedeniyle 2 Aralık 1914'te 2. sınıf Demir Haç ve diğerleri de 4 Ağustos 1918'de ve onbaşı düzeyindeki bir askere nadir olarak verilen bir onur verildi. 1. sınıf Demir Haç olmak üzere 2 asker nişanı aldı. Madalyada ona aday gösteren subayın Teğmen Hugo Gutmann Yahudi olması ironik bir rastlantıdır. 18 Mayıs 1918'de siyah yara rozetini aldı. 2. Dünya Savaşı. Hitler, Wehrmacht'ın güçlendirmesinden sonra ideoloji gereği Alman milleti için oluşturulması gereken temelleri atmaya başladı. Öncelikle Avusturya ile birleşimini gerçekleştirdi. Hemen ardından Münih Anlaşması ile Südet bölgesini elde etti. Daha sonra anlaşmaya uymayarak Çekoslovakya'nın geri kalanını müttefiki Macaristan ile işgal etti. Litvanya'dan Memel bölgesini istedi ve aldı. En son yapılması gereken Doğu Prusya ile ana topraklarını birleştirerek Prusya'nın toprak bütünlüğünü garanti altına alınmasıydı. 23 Ağustos 1939 tarihinde Sovyetler ile anlaşarak ortak bir şekilde Polonya'nın ve Doğu Avrupa'nın bölüşmesini sağladı. 1 Eylül akşamı Danzig şehrinin Almanya'ya ilhakı ve Doğu Avrupa'nın bölüşmesini 1 Eylül akşamı gerçekleştirdi. Polonya'ya bir nota verdi ve nota reddedildi. Bunun üzerine Hitler Polonya'yı askeri müdahalede bulundu. İlerleyen süreçte Birleşik Krallık ve Fransa'da Almanya'ya savaşa ilan etti. Böylelikle 2. Dünya Savaşı resmi olarak başlamış oldu. Savaş sonucunda Almanya'nın yenilgisi kesinleşmişti ve ümitsizliğin iyice artması üzerine 30 Nisan 1945'te Berlin'de eşiyle birlikte intihar etmeye karar verdi. Hitler'in yaşamı ve Hitler'in hikayesi hakkındaki bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz içerikleri de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İyi günler.